Var burada.
Enemy down.
Yumurtlamasın.
Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim.
Ya olamaz böyle bir şey ya.
Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını sevdim. Sensizdim, yaralıydım, evsizdim. O yan yağmura sordum ismini, özledim deme özlerim.
Ya. Hadi.
Halim der gibi bana gözler. Bizim silahımız içip içip sıkıyoruz.
Hadi lan, hadi lan, hadi lan.
Çıkmışız takımları kravatlar sıkıyordu. Üç kuruşluk adamları alem arka çıkıyorken bizim gibi efsaneler asmanı seçiyordu. Ne için içiyoruz, hiçbir şeyin tadı yok. Yarayı deşiyoruz ve de bununla yaşıyoruz. Sokaklar illegal, hiçbir suçun kaydı yok. Aşktan yana gülmedim, bunu yazıyor. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Aşktan yana gülmedim, kara bahtım ben ölmedim. Kimse geriye dönmedi, neler neler duydum ama sövmedim. Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri. Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim.
Enemy down.
Sen bir dakika, beni duyuyorsunuz mu gençler? Kankam şuna bir bakar mısın?
Bir bakar mısın?
Ya? Güzelmiş ya. Çok güzelmiş. Oyuncusunuz ya.
Ne oldu kanka? Bir şey mi var diyorum
Kankam oynuyorsunuz bu oyunu ya. Müthişsiniz var ya.
Yapma kanka, bir de konfig falan deme bak.
Ya hile bir sene alıyoruz bu çocuğu.
Aşktan yana gülmedim, kara ben ölmedim.
Siktir git. Amına
Kimse geriye dönmedi, neler duydum ama sövmedim.
Ama öğren de gel, tamam mı? Siktir git orospu.
Aldım elime dünleri, sensiz büyüttüm gülleri.
Ya.
Derledim, topladım düşleri, unutuldum ama ölmedim. Sensiz kaçıncı mevsim, yaralı gönlüme dertsin. Umutlarım yersiz, ben yanlış kadını